Sevgili Ayça Hanım, dönem öyle bir dönem ki gerçekten yorgun hissediyoruz kendimizi. Az iş yapsak bile sanıyorum kafamız mı yorgun, ruhumuz mu yorgun, duyduğumuz haberlerden mi dolayı yorgunuz? Gerçekten kendimizi yorgun hissediyorsak, siz diğer videolarda da böyle çok güzel ipuçları verdiniz. İyi olmak, iyi hissetmek, kendini fark etmek, o ruh halinden, olumsuz ruh halinden iyiye doğru dönüşebilmenin yol ve adımları nedir? Hani böyle bir matematikçi formülü gibi istiyorum <laughs> belki sizden ama insanın karmaşık bir duygu yapısı olduğunu çok farkındayım. Ama sanki bir şeyi de elle tutulur bir şeylere de ihtiyacımız varmış gibi hissediyorum. Yani bunun yolu, yoldaki süreci nedir sizce?
Evet, merhaba.
<chuckles>
<laughs> Şöyle, e, neden hep bunalmış ya da yorgun hissediyoruz? Şimdi, e, günlük hayatın yorgunluğu mu var? Gerçekten çok çalışıyoruz, çok mu yoruluyoruz?
Hı hı.
Çok mu yoğun, stresli bir hayatımız mı var? Ee, yoksa biz mi onu yoğun hissediyoruz, yoksa gerçekten biz mi yoğunlaştırıyoruz?
Hı hı.
Şimdi hayatımızın belli noktalarındaki, az önce konuşmuştuk, aramızda konuştuk.
Hı. Konuştuk, evet.
Ee, bizler iki Başak Burcu olarak gerçekten, e, şeyden hoşlanıyoruz. Hayatımızın yoğunluğundan hoşlanıyoruz.
Seviyoruz.
Evet, bir yoğunluk olsun istiyoruz. Ve, e, bizler belki bunu yoğunluk olsun diye çaba gösteriyoruz. Şimdi bir bu var, hayatımızı yoğunlaştırmak için uğraş var ve bunun içinde çok yorgun hissedilmiş olan bir duygu var. Bir de, e, hayatta yorgunluğu hiç sevmeyen bir sürecimiz var. Şimdi insanla insana tabii ki değişiyoruz.
Hı hı.
Karakterlerimiz birbirinden farklı. Bazı insanlar da o yoğunluklardan hoşlanmazlar. Daha sakindirler, evlerinde, e, olmayı daha çok severler, içine kapanmayı severler, kitap okumayı daha çok severler, benliğiyle kalmayı severler.
Hı.
Ama benliğiyle kaldıklarında, baş başa kaldıklarında daha doğrusu bir sorun yaşarlar.
Sorgulamaya mı başlarlar?
Evet, tam orada, e, hayatın neden nasılını çok fazla sorgularlar.
Hı hı.
Çok fazla da sorguladıkları için ne oluyor? İşin içine başka şeyler giriyor.
Hı.
<laughs> Mesela çok yoğun stres seviyesi, çok yoğun hayatın, durağan hayatın, çok yoğun bir süreç, hastalık, kayıplar yaşıyorsak, hastalıklar yaşıyorsak, birinin en sevdiğimizin hastalığını ya da kötü halini görebiliyorsak ya da hayatımızda çok güzel giden bir olayın içinde olumsuz süreçler oluyorsa psikolojik yorgunluk aslında hissediyoruz.
Hı. Hı.
Aslında bu bunalmışlık, bu yorgunluk aslında bir psikolojik yorgunluk.
Bunlar psikolojik süreçler içinde yer alıyor. Çünkü aslında ben bunalmış hissediyorum da sadece bir his var ama aslında psikoloji de var.
Hı hı. Hıı.
Psikoloji de işin içinde olduğu için ne yapmamız gerekiyor? Ben, e, çok fazla duyuyorum. E, ben bunalmış ve çok yorgun hissediyorum. Hiç evden çıkmak istemiyorum. Bu yüzden terapiye gelemeyeceğim. Tamam, mantık olarak ama acaba neden böyle hissediyorsun ki?
Hı hı.
Acaba terapiye mi gelmen gerekiyor? <laughs>
<chuckles> Yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan?
Evet.
<chuckles>
Kesinlikle. Yani yorgun hissettiğim için terapiye gelemiyorum ama aslında terapiye ihtiyacım var.
Hı, evet.
Yorgun hissediyorum. Yani benim o süreçte yapmam gereken şey, hep şunu söylüyorum ki siz eğer kendinizi yorgun hissediyorsanız ya da çok bunalmış hissediyorsanız gerçekten ne yapmalısınız?
Hı.
Bir şey yapmalısınız. Hayat öyle devam etmez. Hayat oturduğum yerden, yattığım yerden ben bugün de yatayım, hiçbir şey yapmayayım. Ne oluyor? Sonu depresyona dönüyor, biliyor musunuz? Çünkü içe kapandım, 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 kapandım.
Hı hı.
Olumsuzları duydum, aktarmadım. Duydum, aktarmadım. İçimde kaldı. İçimde kaldı.
Cumartesi, pazar olsa bile iş hayatının içerisinde iki gün dinlenseniz bile pazartesi gittiğinizde yine aynı sendromlar, yorgunluk hissi daha haftanın başıyken hissedilmeye başlanıyor.
Evet. Evet. Bu hafta nasıl geçecek?
Evet, daha başındayken bu.
Evet, daha pazartesiden bütün haftayı düşünüyorsak o hafta geçmiyor zaten. <laughs> Yani çünkü akışta olmak diye bir şey var.
Ken
Akışta olmamız gerekiyor. Bunalmış ve yorgun hissetmemizin en çok nedeni ya çok fazla geleceği düşünüyoruz ya çok fazla geçmişi. Ben çok fazla gelecekteysem ya da çok fazla ge- geçmişteysem şu anda yokumdur. Şu anda olmadığım için zaten yorgun, bunalmış ve devamlı uyumak istiyorum.
Hımm. Hımm.
Neden? Çünkü şu anda değilim. Anda kalsam, şu anda olsam zaten bu duygular geçici olduğunu biliyorum.
Gelecek ve gidecek.
Anda kalsam, dışarı çıksam, hava alsam, insanlarla konuşsam, belki terapiye devam etsem ne olacak? Bir şeyler değişecek. Çünkü terapiye giderken bile bakıyorsunuz yol değiştiriyorsunuz. Bir merdiven çıkıyorsunuz, içeri giriyorsunuz, içerinin havasını soluyorsunuz, konuşuyorsunuz. Zaten terapi süreci var.
Evet.
Her şey aslında bir etken.
İyileşmeye giden bir etken.
İyileşmeye etken kesinlikle. Ama ben evde yatmaya devam edersem o yorgunluk hiçbir zaman yatarak geçmiyor.
Doğru.
Sizde de vardır. Evet, ben yoruluyorum ama yatıyorum, kalkıyorum, on saat uyuyorum, on beş saat uyuyorum ama yorgunluğum geçmiyor diyenleriniz elbet vardır.
Evet.
Çünkü ben on beş saatte uyusam, otuz saat bile uyusam o yorgunluk geçmeyecek. Ben iyileşmedikçe o yorgunluk, ruh sağlığımız iyi olmadığı sürece beden sağlığımız da iyi olmuyor.
Kafam iyileşmedikçe. Hımm. <unintelligible>
O yüzden Böyle süreçlerde ne yapmamız gerekiyor? Bizler, evet, bizler eğer çok yorgun hissediyorsak, evet çok yorgun, o gün gerçekten yorulmuş da olabilirsiniz.
Evet, biraz çözümler sunalım. Hımm.
Yani psikolojik yorgunluk değil, normal bedenen yorgunluk da yaşamış olabilirsiniz. Bedenen yorgunluğu esnetmemiz lazım. Çünkü beden gün içinde çalışıyor.
Hı hı.
Yani yoğun bir işte çalışıyor olmayabilirsiniz ama oturuyor da olabilirsiniz. Mentaliniz gün içinde çok yoruldu. Ama işte vücudunuz da artık yoğun, yorgun hissediyor, yoğun duygular yaşadınız falan.
Hıı.
Şurada bir ağırlık hissederiz.
Boyun, ense.
Evet. Boyun, ense, bel ya da tüm gün oturarak çalıştınız.
Bel.
E, sırt. Yani şuranın artık böyle yaslanması lazım ama siz bu şekilde çalışarak ne oluyor?
Tabii. Evet.
Şu şekilde kambur halde çalıştığımız için vücut artık kendi dinamiğini kaybediyor.
Hı hı.
Dinamiği kaybettiği için de normal şekilde ilerleyemiyor.
Evet.
Ne yapılması lazım? Ben tüm gün yorgun da çalışsam en azından bir pilates olabilir, e, o gün bir yoga, meditasyon, kendimi rahatlatacak bir şeye ihtiyacım var.
Hı hı. Mutlaka.
Mentalimi ve vücudumu rahatlatmadan benim orada yorgun hissetmemem imkansız. Ben orada yorgun hissederim. Çünkü devamlı olarak bir stres altındayım, devamlı çalışıyorum, devamlı mutsuzum.
Hı hı.
Neden bu kadar mutsuzum? Her zaman diyorum, sorgulayın. Ben bunu neden yaşıyorum? Yani bu şey değil, her şey hep üst üste geliyor.
Hı hı.
İşte Allah bana bunu neden yapıyor? Neden hep benim üstüme geliyor?
Hıı.
Hep bana mı denk gelir?
O sanıyorum sorgulamak değil de şikâyet kısmı daha ağır ve sorgulamak ve şikâyet biraz karışmış oluyor.
Değil. Evet. <chuckles> Evet.
<chuckles>
Yani sorgulama şeyi, kendini sorgula.
Evet.
Neden bunlar başıma geliyor? Ama aslında sorgulama kısmı dediğimiz şey, neden yaşadığınızı düşünün. Ne yapabilirim ya da neleri değiştirebilirim?
Evet.
Sorgun, yani bir neden sonuca giden yolda ortada bir şey olması lazım.
Çözüm. Doğru.
Çözümü bulmam için benim bunu sorgulamam lazım. Ba- beni bu hale ne getiriyor? Çalıştığım iş mi, koşullar mı? İşinizi değiştirin demiyorum.
Hı hı.
Elinizde böyle bir şansınız varsa değiştirebilirsiniz. Ama yoksa hayatınızı değiştirmek zorundasınız. Aynı işe devam ediyorsanız ve devam etmeyi istiyorsanız da mutluysanız, ama ben pazartesiden bütün haftanın mutsuzluğunu düşünüyorsam ben gerçekten mutsuz bir birey olurum.
Hı.
Çünkü benim o günde olmam lazım.
Farklı bir şeyler yapmam gerekiyor.
Benim pazartesi de olmam lazım. Ben pazartesiden pazar gününe kadar bütün hafta nasıl geçecek diye düşünürsem o hafta geçmiyor. Geçiyorsa da olumsuz geçiyor. Ben ne yapmam lazım? Pazartesi günü geldi. Not defteri. En çok sevdiğim şey ajanda.
Evet.
Bir hayata e, evet bağlanmanız lazım.
Bağlanma ajandası.
Bir hayata adapte olmanız lazım.
Hı hı.
Herkesin elbet ajandası vardır. Yoksa da bence alın.
Küçük bir defter bile iş görür.
Küçük bir defterde olur. O günkü gününüzü yazın. Acaba gerçekten düşündüğümüz kadar kötü mü? Yoksa biz mi öyle sanıyoruz? Yazdığımızda bakalım. Evet, bugün işte sabah kalktım, çay içtim. Çayı bir koklayın, tadı her zamankinden güzel miydi, kötü müydü? Belki Ya bugün bu çay da tadı bir güzel, kokusu bir güzel, her zamankinden biraz farklı.
Hımm.
Motivasyon kaynağı. Eğer ben o çaya her gün aynı çayı içiyoruz hep dersem ne olur?
Hı hı.
Bakış açımı değiştirmezsem, ben o günkü mottomu, duygu durumumu değiştirmezsem ben o yorgunluktan hiçbir zaman çıkamam. Ben o stres kaynağından hiçbir zaman çıkamam. Doğal olarak da hep kendime bıkkın, bunalmış, tüm gün uyumak isteyen, hayatından memnun olmayan ve memnun olamayacak bir hale sokarım.
Ya. Hı.
Böyle bir şeye ihtiyacımız var mı? Hayır, yok. Bunun için de kendimize bir e, defter, kesinlikle. Böyle bir şansınız varsa şu an bile çıkartabilirsiniz.
Hı.
Çıkartın, yazmaya başlayın.
Hı hı.
Bugün neler yaşadım? Yarını planlayın. Geleceği düşünmek noktasında şuyum. Gelecekteki stresi düşünme noktasında kabul etmiyorum. Gelecekteki gideceğiniz, ben en çok sevdiğim şey, eğer yakın zamanda bir e, tatil bir planım varsa ya da gidecek bir yerim varsa, yoksa bile bakıyorum neler varmış, nereye gidebilirim, neler yapabilirim.
Hı hı.
Danışanlarıma en çok bunu söylüyorum. Eğer gitmeyecekseniz bile deniz görüyorsunuz. Ben işte sosyal medyaya girin, e, gitmek istediğiniz yerin adını yazın.
Hı.
İşte hashtag olarak.
Hı.
Sonra e, oradaki yerlere bakın, görsellere bakın.
Görselleri.
Mesela Datça, benim şu an karşıma hep o çıkıyor.
Hı.
İnşallah yazın giderim.
<chuckles>
Devamlı olarak ona bakıyorum. Gidemediğim için neden gidemiyorum diye hayıflanmıyorum. Ben gitmek için ne yapabilirim?
Ne yapabilirim?
İşte hangi otelde otelde kalacaksak hangi otelde kalmalıyız?
Çözümü.
Hangi denize girmeliyiz?
Hıı.
Neresinde, şurasında güzel yemek mi var? Nerede ne yenir?
İnşallah gidersiniz.
Hepsine bakıyorum inşallah. Çünkü bu kadar tatlı tatlı anlatıyorum.
<chuckles>
İlla Datça olmak zorunda değil. Herhangi bir yer. Ben kendimden örnek veriyorum. Bakıyorum deniz var, insanlar yüzüyor.
<chuckles> Bu bana iyi hissettiriyor.
İşte yaz var. Şimdi evet, güneş var, e, oradaki çok güzel e, gidilecek yerler var, yemek var.
Hı hı.
Ne oluyor? Benim bütün günün o yorgunluğu, düşüncesi, stresi gidiyor. Ne oldu? Gittim mi? Hayır, gitmedim. Gidecek miyim? Daha belli değil. Gidebilirim, gidemem. Hayat şartları. Ama oradayım şu an. Mentalim orada olduğu için kendimi daha iyi hissediyorum. Her gün e, günde sekiz kişiye sarılmalıyız diyorlar. Ya da sekiz kişi fark etmez. Aynı kişi olabilir ama sekiz defa sarılmalıyız diyor.
Hı hı.
Günde en az üç dakika gülümseyin diyorlar. Yani okuyanlar şey, niye kendi kendime gülümseyeyim, ben deli miyim dese de aslında gülümsemek içimize iyi geliyor. Yalancı serotoninleri çağrıştırıyor. Ben gülüyorum, evet. Bir süre sonra ne oluyor biliyor musunuz?
Çevreniz de gülmeye başlıyor.
Evet. Yani ben sizi etkiliyorum.
Tabii, çevreniz de gülmeye başlıyor.
Ben güldükçe kendimi kandırma olarak düşünmeyin. Kendimi kandırıyorum. Şu noktada kandırıyorum. Ben artık vücuduma bunun olduğunu hissettiriyorum.
Hımm.
Ben gülümsüyorum.
Etrafın tadını çıkarmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Ne oluyor? Bunalmışlık hissi azalıyor. Yorgunluk hissi azalıyor. Ben neler yapabildiğime bakıyorum. Hayatım güzelleşiyor.
Ağzınıza dilinize sağlık. Gerçekten mental olarak iyi hissetmek hepimizin ihtiyaç duyduğu şeylerden bir tanesi.
Kesinlikle.
Bu bağlamda küçücük ipuçları sanıyorum hepimize çok da iyi geldi.
Kesinlikle.